Şey yapacağız bugün. Ee, ben ev turu olacağım arkadaşlar. Bugün hileyle yapmadım zaten arkadaşlar. Hesabımı kaybettim o güvercin timsah falan olan. Çünkü ben hesabı çalmasınlar diye bir tane iki aşamalık doğrulama kodu yaptım. O da Gmail'e gelmemiş kod. Sonra da onu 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 unuttum. Bir daha giremedim arkadaşlar. Ye, e, yedek Robux'ları ama ne ne yedek Robux'u? Ne yedek Robux'u? E, hesabımdaki o hesabı silmeden önce yani sil, silinmedi de o diğer hesabı unuttuğum hesabı hesabı gittim Robux'larını bu, bu, bu hesaba attım. Artık bu hesabı kullanacağız arkadaşlar. O hesaba bir daha giremedim. Son fotoğrafı da bu. Son fotoğrafı da buymuş. Evet arkadaşlar. Annişkom evin annesiydi. Harbiden lan isim niye böyle? Neyse birinci evden başlıyoruz. Tamam girdik. Bugün kasa toplat bugün kasa patlatmaca yapacağız. Bunun kasası şurada bir yerdeydi. Yok burada değil. Kasası nerede bunun? Evde çok fazla bölme var. Bu burada olamaz zaten. Benim kasası yok muydu lan? Harbiden kasası yok. Burada yok. Bir de şuraya bakacağım sonra tekrar olarak. Arkasında mı? Yok. Buraya, bu herhalde
Ben biliyorum. Söyleyeyim mi? Şimdi e, e, bir tane bir tane odaya gir. He, bu odanın şurasında, bu karasında gel.
yok ki işte.
Merdivenle çıkmamız lazım.
Al çıkıyorum. Bak al hani yok. Yalan mı söyledi?
Ya, ya ben biliyorum.
Al.
Ama şimdi uğraşamam.
Sen söyle ya.
Tamam. He, şurada şöyle gir. Şuraya, şuraya, şuraya. Şöyle, şuraya, şuraya.
İçine mi gireceğim tekrar?
Gel. Heh, şuraya gel, şuraya gel. Şu yukarıya bak, şu yukarıya bak. Heh, o da işte. Merdiven, me,
Nasıl mı?
merdiven koymamız lazım valla.
Buraya, tam buraya.
Heh,
He, koydum.
çıkman lazım.
He.
O, o siyah yere zıpla.
Hani?
He.
Troll mü yani?
Biliyorum da ama şimdi hani orada olduğunu bilmiyor vallahi.
Tamam arkadaşlar birinci evi patlatamadık. Diğer eve geçelim. O diğer ev bu sefer bunun.
Kardeşimin evi tam da. Evini falan lazerlerle kaplamış çocuk. Şimdi geçiyorum. Lazerden hiçbir şey olmuyor tabii ki de.
Oluyor. Ev, evin arkasına bakma.
Ha, o, o bildirim geliyor sana. Bildirim geliyor sana.
Evin arkasına bakabilirsin.
Bakalım evin arkasında ne var. Oğlum insan gibi gülsene. Oha hayvan. Godzilla.
Lan oha nasıl giydin? Yok abi.
Hileyi bilmiyor mu? Şöyle şöyle yapıyor. Bak. Hı.
Hmm.
Zaten
Şimdi zaten evin sahibi gerçek. Gerçeksin sen.
saklanmam lazım. Ya arkadaşlar şu bu evin bu evin bu evi yapan kişi şu an yanımda, ekranıma bakabiliyor. O yüzden saklanmaya hiç uğraşmayacağım. Evin kasasını göster lan.
Evin girişi biliyorum ama söylemeyeceğim.
Ya evin kasasında e, biliyorum ya, bir, bir yerde gizli geçit falan var.
Evet ama ama söylemiyorum.
Ya açsana şurayı. Buna bassana. Buna. Bir dakika lan. Ben de yapacağım bu evi. Lan ben yapamıyorum. Ya Rabbi ya Resulallah. Ya ev niye görünmez oldu şimdi?
Mimi mi soyamazsın. Şu fare gel buraya.
Tamam girdim. Ya bir açsana hayır. Mete valla videodayım. Arkadaşlar.
Tam soymaya izin veriyorum. Dur. Bekle. Ama evet.
Kasasını aç bunu.
Dur ben de girmek istiyorum.
Hangi?
Ah, bekle açmıyorum.
Bu, bu sarı yere basacaksın. Ya yeter, çıkma önüme. Tamam arkadaşlar. Ya çıkma önüme. İstemiyorum şaşma. Aç hadi.
Dur.
Bu evi aç.
Açıyor tamam.
Oha.
Ah.
Ha, tamam, evin kasasını bulacağız arkadaşlar şimdi. Çünkü adı üstünde kasa patlatmaca. Bir dakika lan, güncelleme mi gelmiş buraya? Burası böyle değildi lan.
Hadi sana iyi oyunlar.
Ha, kasasını göster bunu. Kasayı göster. Kasa nerede lan? Kasayı biliyor musun?
Biliyor.
Nerede?
Hı.
Bu ne lan?
<laughs> Yavaş ol aslanım. Öyle öyle, öyle girilmez.
Oğlum yastık alamıyorum. Açsana ya, ne var şunun içinde merak ettim.
O da bir ay çıkamayacaksın.
Hayır, beni kapatıyor kırmızı şeyler. Ya şurayı aç, merak ettim.
<laughs>
Ya eşya alınmıyor mu? Burayı açar mı Allah rızası için? Şurayı aç. Mete burayı aç ya. Mete burayı aç.
Açamam.
Arkadaşlar ya hiçbir evi soyamadım ya, aç ne olur. Evet aç burayı. Çabuk bir vi- videonun içeri çıksın.
Ya açılsana. Evet. Heh.
Heh, aç burayı.
Dur bakalım.
Kasa nerede?
E bu da para var.
Ya arkadaşlar videonun videonun içeriği çıkmadı. Bu ne? Ya kasa yok muydu?
E bu vardı.
Tamam diğer eve geçelim. Kız yapmamış daha. Beni yeme. Bu sefer bir Arap evindeyiz. Iy, kızın yüzüne bak lan. Kızın yüzü iğrenç. Slender seni. Kötü Slender. He kızın yüzü tam Slender değilmiş. Neşeli bir şeymiş. Aa arası açık lan. Sığar mıyım buraya? Sığdım he. Evin tablosu niye böyle lan?
Ben de soyayım mı evi?
Sen bana mı katılacaksın? Kızın sahibi geldi, kaç. Hoppa. Fake attım. Ta bak şey yap. Kendini çok küçült. Aa fakir kıyafetli. Arkadaşlar kızmayın ama ben kardeşime beş Robux'una fakir kıyafeti aldım. Kavga etmiştik biz. Sonra ben de sinirlendim. Biraz beş Robux kend, on, on, bunun on Robux'u vardı. on Robux'unu ben beşini kendime attım. beşini de fakir kıyafeti aldım.
Hadi kalk kardeşim.
Tamam hadi. Şey al. Ha evet kan kardeş değil. Şey alsana. Şimdi şey alacaksın. Onu açma, onu açma, duyurlar. Şey alacaksın, merdiven, bomba ve çuval.
Hadi.
Şey yap, çantana, çantayı aç. Çantayı aç. Tamam. Şey yapsana, çantayı al. Çantayı aç. Onu yukarıya kat.
Hey, zekice.
Evet.
Ha, bomba, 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 bomba. Bomba.
Bomba. Tamam, bir tane çuval şundan. En üstte. Tamam, bir tane de merdiven al. Yeterli.
Ben bedemin aldım. Aldım. Hadi gidelim. Siyah kardeşler.
Bir dakika lan. Bir dakika, altına bakayım. Altın fakir şey gözüküyor ama. Heh, hangi ev soyacağız biliyor musun?
Bekle bak.
Ha, onu aç sen.
Açamıyorum.
Görünmez oldu seninki. He. Bu, bu Arap evini soyacağız. Oldu mu? Bir daha yapsana.
Evet tamam.
Gel. No on sekiz. on sekiz. on sekiz.
on sekizden.
Ya ışından, eve ışından, eve ışından, eve ışından. Çabuk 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 hadi. on sekiz on sekiz on sekiz. Tamam. Gel. Hızlı koşmaya aç. Evet, tamam. Tamam bekle. Tamam. Dur dur bekle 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 bakma. Evin çatısına bakayım. Ben evin çatısından sen yukarı kata, tamam mı? Bekle. Sahibi gelebilir. Ben üst kata çıkayım bir.
Ben ben aşağı.
Lan merdivenim.
Evin içindeyim.
Tamam, saklan hemen bir yere. Ya, girme dedik ya. Neyse gir. Tamam gir sen.
Dur evin sahibi bayağı.
Oğlum ben sana gir demedim ki. Ne ara girdin eve? Lan şu çatıya bir çıksam var ya. Evinde. Saklan sen bir yere. Kasayı bul. Saklan bir yere. Geliyorum. Çat, çatıya çıkma planı ip, iptal oldu. Al saklanma yeri. Saklambaçta alın kullanın arkadaşlar. Heh, tamam. Kasiyer ya gel.
Evin sahibi geldi arabayla.
Kaç kaç kaç.
Dur niye saklanayım?
Dur ev geldi mi?
Geldi.
Hani nerede?
Dur arabayla geldi ya. Ama nereye saklanayım?
Bu en, en, en alt kata in, en alt kata in, en alt kata. Çabuk in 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 in. Heh, gel şurada merdivenin altında bir tane beyaz bir yer var. Bak bura. Bura bura. Bura bir bak. Çabuk gel. Heh, tamam. İç al kameranı. Heh, tamam iç anca duvar <coughs> duvar bizde gözüküyor. Onlarda gözükmüyor. Bakayım gözüküyor mu? Tamam. Gelmedi ya, ben çıkıyorum. Ya hanım ne evin sahibi ya. Hala ne evin sahibi bile yok. Evin sahibi eve küsmüş.
Ya bu kasa nerede ya? Kasa nerede?
Hem evin sahibi yok.
Kıyafet tamam, kasa nerede ya? Bu ne lan? He, tuvalet. Kasayı bulamadım ben. Kıyafeti buldum. Bu yeni gelen ev herhalde. Bulamadım kasayı. Kasa yok.
Kası yok bu bunda.
Üçüncü evde iptal oldu arkadaşlar. Diğer eve geçelim.
Kaç içine?
yirmi üç bir tane bak oldu. Ben bir tane fener alayım.
Ben de geldim.
Tamam. Beni tamam. Tamam. Girelim. Tamam, girdim. Gir. İçi yapınca olmaz. Öyle değil, şöyle şöyle. Hı, tamam. Geldin.
Evin kasası ben de.
Lan ev mi yaptım ben az önce? Ana nasıl ki oldu lan bu?
Evet bak abi.
Ha, arkadaşlar patlat. Tamam, ikimiz patlatacağım. Alma parayı. Neredesin ya? Nereye gittin?
Bu kadar kat.
Ha. Ha. Neredesin? Ha. üç üç deyince üç deyince alalım. bir iki üç.
İki, üç. Kim aldı parayı ya?
Neyse arkadaşlar, kardeşimle evi soyduk. Tamam. Dördüncü ev oldu, gel. Şimdi diğer eve gidiyorum.
No kat.
Aa, yeni bir ev var, yirmi bir. Bu ev çok karanlık. Gel buraya. Tamam. Evin içinde olabilir bak o mu? Gel kapıdan giriyorum. Kapısı açık zaten. Lan kendi kendine gidiyor. Gel. Nereye girdin? Tamam. Kasa, kasanın yerini ta- tabii ki de herkes biliyor. Yatak odasında. O böyle gizli geçit var. Ha. Ben ben soymuştum. Bu sefer sen al parayı. Ben patlatayım. Ha, önce açacağım. Aç, açmasını biliyorsun, hadi aç.
Nasıl?
Hayır onu yok. Onu, onu kullanma ya. Ya hayır hayır, hayır onu kullanma, onu kullanma. Bir denesene, çık oradan. Bak gel. Çık bir. Ha, çık bir. Nasıl açacağız onu şimdi? Ya gene mi girdin? Gel buraya. Nasıl açacağız göster.
Dur kapı.
Nasıl açacağız? Ya bak o, o tabloya basınca açılıyor. Gel ben patlatıyorum.
Aa, kapı.
Tamam.
Bir.
Al sen. Tamam. Nasıl çıkacağız lan geri?
Gelsin para.
Neyse boş ver. Diğer eve gidelim.
Çıktım ben.
Çıkamadım. Daha çıkmışsın. Diğer eve gidiyor.
No kaç.
W. yirmi dört. Sarı saçlı. İsme bak lan.
Gel. Hızlıca bunu. O ev sahibi var.
Oha dur dur girme girme. Dur evin sahibim bekle. Üstüne tıklamam lazım. Evin sahibi o kaç. Bir dakika lan. Evin sahibi de Headless var. Evin sahibinde Headless var. Tamam. Eve nasıl gireceğiz biliyor musun? Gel sana planı anlatayım.
Biliyorum ben.
Gel. Ama hayır benim planıma uygula. Gel.
Bak. Bakayım şöyle.
Zenci mi?
Şarjım çok az.
Görmüyorsun beni.
Bir dakika.
Bakayım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi Mete gel buraya. Kucağıma gel. Lan sen beni almayacaksın. Gel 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 gel.
At at.
Bir yerinde dursan ama. Tamam gel. Tamam. Bu ne lan? Tamam şimdi arkadaşlar evin sahibi nerede? O. Dur evin sahibini izleyek gel. Görüyor musun onu? Televizyon izliyor.
Hey.
Tamam gel. Şu plan şu. Aa, buradan gireceğiz. Tamam sen benim kucağımdasın ya olmuyor. Bak evin bak çok şey yap tamam mı? Hadi gel. Geliyor mu lan buradan? Nasıl gireceğiz?
Dur bekle.
Olmuyor olmuyor. Kapıdan oluyor kapıdan oluyor.
Aklıma fikir geldi.
Gel kapıdan girek. O görmüyor zaten. Kör o. Ben girdim evin kapısından. Gel yakala beni. Seni dombilik. Ay yakalanma sakın. Ya da çıkmak için hemen ışından evine. Tamam o bizi bekliyor. O gördü bizi gel. Tamam arka taraftan gireceğiz. Yastık al bir tane.
Sana.
Alsana envanterim dolu.
Bomba mı?
Gel gel.
Merdiven alak mı?
Bir gel.
Ben
Bende var. Sen al al yastık.
şey, şey ben
Merdiveni. Merdiveni sil yastık al.
dur, bekle.
Aa evin asansörü burada lan. Evin asansörüne buraya tam bir yastık koy. Dur, buraya tam bir yastık koy. İçe alarak şuraya koy. İçe al. Oraya değil ki oraya koymayacaksın. Gel. Ya kör müsün? Heh, buraya koy. Asansöre koy. Çabuk hadi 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 hadi. Öyle yapmazsan öyle yapmazsan.
Hadi abi.
Aa geldi. Çık lan. Önüne gel ya. Tekrardan soyacağız.
Gel.
Bir şey çok az. Ya ya yaptım.
Tamam ya az değil az. Bakayım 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 bakayım. Tamam sabret. Videonun bitmesine kadar.
Ya bu çocuk adam.
Videodayız.
O zaman çıkar şansımı.
Tamam gel, girme girme, banlar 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 banlar. Tamam.
Ben ben ben.
Yastık almıştın değil mi?
Hı hı.
Gel. Şimdi çimenlere saklanacağız. Gel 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 gel.
Bize ev sahibi bizi takip ediyor.
Etmiyor şu an. Tamam. Bakayım. Hoy geldi. Bu evi soymak biraz zor olacak ama.
Kalsın.
Tamam. Şimdi bizi her zaman takip ediyor. Kasasını patlatacağız tabii ki de. Tamam burada saklan. Hadi banlasana. Dur kalkma sen. Tamam gitti. Sen hızlıca bırakıyorum tamam mı? Şimdi bekle. Yastığı hızlıca koy, eve girelim şükür. Tamam mı? Koy. Koy. Sakın inme. Koy burada.
Bir de şu.
Kapıya koyacaksın tabii. Duvara ne koyuyorsun? Koy.
T.
Kapıya kapıya.
Koydum.
Tamam. Giriliyor mu? Bir tane başka koy. İçe al şimdi kamera.
Ya bizi ben niye çıkmıyor? Bu çok zor.
Çatıdan girelim.
İyi fikir. Öyle diye su koyalım.
La yürü git ya zenci. Ha biz zenciyiz doğru ya lan. Adam beyaz. Uzanamayacağız kesin.
Yatak koyalım. Aa, abi, abi, abi.
Ya evin en kolay girme yolu ne biliyor? Gel ya bırak bizi. Nasıl yapacağız biliyor musun? Hadi. Bırak. Evin kapısı açık mı? Kilitledi. Buldum. Yastık koy. Hayır yandan koy. Şöyle yandan. Öyle koyamazsın. Heh tamam. Şöyle yandan koymayı bilmiyor musun sen? Yandan koyacaksın.
Bizi ben niye
Ya yok banlamaz. Tamam burada saklanalım. Sen unuttum ben yerini. Nasıl açıyorduk lan orayı?
Ben biliyorum.
Sen anlatsana sen burada şimdi.
Şimdi o e, bu zaten açarım.
Ya bırakmadan anlat.
Tamam. Şimdi bir tane tekerlek gibi e, tap da var. Sonra e, e, orayı böyle şöyle bekle şöyle şöyle yeşil bir şeye dokunacaksın.
Buraya basman gerek yok. O zaten açılıyor. Buraya basmayacaksın.
Tamam.
Hadi.
Bekle.
Dur ben bakayım. Geldi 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 geldi.
Ama hep de geliyor ya. Bu, bu çok zor, bizi zorluyor. Ama ne olursa olsun bu evi soyacağız. Tamam, senin koyduğun yastığı dursun burada. Hep burada dursun. Şimdi nereye saklanacağız biliyor musun? Mutfağa saklanacağız tabii ki de. Nereye saklanacağız biz? Buradan görür ya. Heh tamam.
Neymiş lan? Ama kafamız.
Ya onun kafası siyah zaten, göremez o adam bizi. Tamam anlat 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 anlat.
Bakın bakın. Heh, şu var ya şuraya şu. Heh, dur.
Hı, orası değildi.
Hayır orası.
Orası değil.
İyi.
Bura...
Bak bu da beni. Bana olsam e, e, e. Şey, senin suçun.
Tamam. Oyundan çıkarız, tekrar geliriz. Evin her yerinde dolaşıyoruz da nerede lan bu?
Ben biliyorum.
Biliyorum, şimdi anladım. Buton gibi bir şey var orada. Oraya basacağız. Bir çiçeğin arkasında.
Ne diyor?
Ya banlayacak kesin ya. Yo, nerede ki bu?
Gördüm.
Nerede hani?
Şu Allah seni ne yapmasın ben?
Biz ikimizi de mi banladı?
Evet. Allah seni ne yapmasın?
Dur bekle bekle. Sen banlandın o eve.
Allah seni ne yapmasın?
Dur şimdi daha.
Allah seni ne yapmasın?
Dur.
Bir şey söylüyor.
Şey. Tamam gel o eve tekrar, banlandım mı? Ben banlanmamışım, tamam. Sen de hiçbir şey anlatmıyorsun.
Tamam tamam anlatacağım. Tabii bana.
Evet öyle öyle yaparak gelebilirsin bro. Adam
Tabii çıkar şarjım çok az.
senin şarjın değil ki.
Tamam. Evi, evi, evinden ne oldu?
Şarjın otuz dört daha.
Ya odam çık. Ya abi kalk bak videoda söyle.
Niye?
Küfür ederim.
Arkadaşlar ben durdurup geliyorum.
Ne oynayayım ya?
Geri geldim arkadaşlar. Kardeşim hayvan gibi dedi, özür dileriz. Nerede ki bu ya?
Ben de oynayayım size. Sesi.
Niye? Senin telefonun yok mu?
Yok.
Abi göster şunu da ya.
Bir banlamamış. Bak.
Aa, evet.
Ha, açtım tamam. Hayır, adam kasayı açtı. En azından para bize geçti. Ya yürü git, evi soydu. Gel diğer eve gidelim.
Dokuz
Diğer ev.
No, de yo no b no b w w.
Ev bitti. Evet arkadaşlar, video bu kadar da sizleri çok çok seviyorum. Gel zıpla.
Buraya gel.
Ya ta niye oraya ışınlanıyorsun?
<laughs>
Bir daha ışınlanırsan sana hayatında Robux almam. Ha, bu evi soymadık. Doğru ya, tamam hadi. Bak çok zeki değilsin ama. Beni almadın. Niye beni almıyorsun?
Ama yanımda.
Sen küçük bebek. Sen küçük bebek.
Anladım ben anladım. Sen bebek gibi anladım.
Ben kendim girdim zaten. Kasasını ben biliyorum nerede olduğunu. Sen aç şimdi, parayı ben alacağım.
Ben.
Sıra bende, yemin ederim.
Ya.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.